Ah, şu an hopluyorum yani. <laughs> Ah, oturduğum yerden ayağa kalkıyorum şu an.
Zaten bu açılabilecek son kademe.
<laughs> Ah, çok acıyor.
Az kaldı. İyice hassaslaştı değil mi şu an?
Ah, hoplatıyor beni, evet. Çok fena. <laughs>
Şu an açıldı ama yine.
Açıldı ama bir de bana sonrası açıldı. Şimdi terapistimiz Gökhan'ın yanına geldik.
Hoş geldin.
Selam, ne haber Gökhan?
İyiyim, sen?
İyi, ne olsun. Bugün ne yapıyoruz? Can acıtmaya devam mı ediyoruz?
Bugün biraz yoracağız seni ama
Geçen sefer gibi acır mı, ne diyorsun?
ya o acılar biraz olacak. Ya acı olmadan iyileşme tam olmaz. Eklemlerimizde bir donukluk mevcut. Bu donukluğu kaldırıyoruz ortadan. Eklem hareket açıklığını açıyoruz. Ekstradan sinirleri iyileştirmek için bir elektroterapi yapıyoruz. Sinirleri uyarıyoruz. Dikim aşamasında tendonlar, uzun tendonu bir tık aşağı dikerek kısaltıyorlar. Biz de bu kısa tendonu uzatıyoruz yeniden. Ya bu donukluk da bu kısalmadan dolayı oluyor. Ne kadar erken müdahale o kadar bizim için iyi. Çünkü zaman geçtikçe bu donukluk dediğimiz olay daha da yoğun bir şekilde oluyor. Onu açmak biraz daha zaman alıyor. Ya bir ayda düzelecekse bir parmak, çok geçe bıraktığın zaman 2 ay, 3 ay, bazen 4 ay bulabiliyor yani.
Ondan sonra çığlıklar. <laughs>
Aynen öyle. Buradan seansımıza yavaştan başlayalım. İlk eline bir bakalım. Geçen seanstan beri ne gibi değişiklikler var? Açılma olmuş mu? Biraz donmuş. Evet, ne zaman motor kullandın en son?
Pazar.
Ha, ondan kaynaklı belki de. <laughs> Kullanmayınca donmuş biraz.
Pazar değil, cumartesi.
Cumartesi değil mi?
Evet. Buraya geldiğim gün tek kullanmıştım.
Ama bak bu parmağın mesela çok kapalıydı geçen geldiğinde. Şu an bu parmağın açık. Yani çok ağrımaz bugün.
Az, <laughs> az mı acılı geçecek?
<laughs> Az acılı geçecek. Peki buz tedavide başladın herhalde.
Evet. Buraya gelmeden önce buz koydum ama orada hala ödem var gibi.
Ya şişlik hala mevcut ama bak mesela şu an baktığında çok fazla bir ödem gözükmüyor.
Yum.
Ama şişlik mevcut.
Anladım, evet. O ödem olduğu için de böyle bayağı bir yamuk gibi duruyor aslında.
Aynen öyle. Şimdi parmak normalde ödem gittikten sonra biraz daha düz olacak.
Anladım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Derin bir nefes aldık. Bir bakalım.
<laughs> Yani şu an <laughs> canım bayağı acıyor ama <laughs> yiğitliğe bok sürüldür mü diyorlar ya, video çekiyoruz diye.
Çok çaktırmıyorsun. <laughs> Aynen.
Oradaki tırnak da batıyor, battığından dolayı da biraz acıyor aslında. Çünkü o tırnak acısı oluyor aynen.
Ekstra ya tırnağın acısı da var aynen.
Eklem acısından daha çok.
Tırnakta hala canlılığını korumaya <laughs> devam ediyor.
Evet.
İnatla tutunuyor hayata. <laughs>
Bırakmayacağım seni diyor.
Gerdiriyorum biraz.
Hı. O arka tarafa doğru çok bir acı olmuyor da. Ön tarafa doğru olunca.
Bak şu yaptığımız hareket mesela o, hani bastırıyorum ya aşağı doğru. O yamuk görüntüyü biraz daha düzleştirmek için parmağı.
Anladım. Tek parmak freni. <laughs>
Bastır elimi it. Gevşet. İt. Gevşet. İt. Gevşet. İt bir daha. Gevşet. Mesela açıldı şu an.
Evet. Şu an tam hareket değil mi o aslında?
Aynen.
Anladım.
Burada tırnak olmadığı için çok bir sıkıntı yaratmak yaşamıyoruz.
<laughs> Niye acı? <laughs>
Şimdi neden biliyor musun? Çevir elini. Bak bunun düzlüğüyle bunun düzlüğü arasında fark var ya.
Düzdü aynen.
Şimdi ben bunu gerdirirken biraz ekstradan bir acı oluyor.
Bayağı acıyor. <laughs>
Dinleneceğiz birazdan, mola vereceğiz.
Mola yok.
Yok devam mı?
Ya var var tabii ki var.
<laughs> Benim için ama hoş.
Aa, bayağı acıyor.
Nefes al biraz.
Dinle.
<laughs>
Bir de yani geçen sefer de yaptık ya, şimdi çok hassas gibi hissediyorum.
Aynen.
Hani ben bile dokunurken böyle şey yapıyorum, böyle içimden acıyacak mı diye.
Değil mi? Şimdi şöyle sinirler iyileşmeye başladıkça bu hissedeceğin acılar daha da artacak.
Hmm.
Yani ne kadar o sinirler ne kadar iyileşirse ağrın o kadar yoğun fazla olur. Aslında senin için iyiye işaret bunlar. Ya ağrı hissetmesen kötü durumdayız.
İyi. <laughs> Acı hissettiğin için.
<laughs> Aynen.
Devam. <laughs> Ah, çok acıyor.
Az kaldı. Ben de çok kamera şu an gaddar böyle <laughs> bir insan olarak gözüküyorum ama öyle bir insan değilim.
Normal <laughs> normal.
Aynen gaddar gibi gözüküyorum ama. <laughs> Bastır. İt elimi.
<laughs> İtemiyorum.
İtersin. Gevşet. İt. Gevşet. Şey düşün şimdi. Tam böyle gidiyorsun, önde bir kamyon birden aniden durdu, it.
Motorun frenlerine güveneceğim artık. Kendi elime değil de.
İt.
Son kez alayım. Tamamdır. İyice hassaslaştı değil mi şu an?
Aa, hoplatıyor beni, evet. Çok fena. <laughs>
Şu an açıldı ama yine.
Açıldı ama bir de bana sonrası açıldı.
Şimdi ufaktan çekme yapıyorum. Bunun da amacı ne? Şimdi eklemler birleşmişti ya, donmuştu orada. Bunu çekerek oradan ayırıyoruz.
Anladım. Çok acımadığı sürece sıkıntı yok. <laughs>
İzleyenler korkacak. Fizik tedaviye gitmiş. <laughs> Zeki her şey böyle mi?
Yok, sen diyeceksin ki zincire kaptırırken bana mı sordun?
Aynen.
Ben tedavi ediyorum diyeceksin.
<laughs>
<laughs> Ben az bağırıyorum arkadaşlar, ona göre bak. <laughs>
Hastanelerde fizik tedavi birimleri hep eksi ikinci katta olur.
Yukarı ses gitmesin diye.
Aynen öyle.
<laughs>
Elektriğimizi alalım. Şimdi bu kompleks cihazımız. İçinde bir sürü modu var. Ağrı kesme, sinir iyileştirme, fitness. Yani bu internette görüyorsunuzdur. Sporcular takıyor. O mod da var şimdi. Yani bir sürü mod barındırıyor aynen.
Kası.
Ama biz şimdi sinir uyarımını aktifleşme için mod kullanacağız. Kaybolan o sinir duyum var ya, onu yeniden canlandırmak için. Aslında en eğlenceli kısım <laughs> bu yani.
Değil mi?
<laughs> Tedavi içerisinde.
Aynen. Artı eksi devreyi oluşturuyoruz.
Aynen, şu an devremizi kuruyoruz. Tam bir sanayi mantığı. <laughs>
Of, evet.
Aynen, şu an mesela sinirli.
Şu an direkt evet.
Hissiyatın nasıl peki şu an? Ne gibi bir şey hissediyorsun yani?
Şimdi mi?
Aynen şu an. Elektrik verirken bir acın var mı?
Ya yok, acı hiçbir şey yok.
Mesela bir acı veriyor mu?
Sadece kendi kendine hareket ediyor. Hani buradan itibaren hareket ediyor gibi. Bende değil gibi.
İçeride bir şey dolaşıyormuş gibi oluyor değil mi sanki böyle?
Evet aynen. Bir şey böyle hani tık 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 vuruyormuş gibi sanki.
Aynen. Şimdi birazdan çekecek.
Hani filmlerde izleriz ya, dizine böyle bir tane çekiç gibi bir şeyle vurunca.
Aynen.
Ha aynen.
Refleks gibi böyle. Şimdi parmağı çekmeye başladı.
Oo. Evet, şu an kasılıyor. Evet. Yani bu hareketlerin hiçbirini ben yapmıyorum. Makine benim yerime yapıyor şu an.
Ben onu da şöyle gösterebiliriz. Mesela şu an kıstım. Arttırmaya başlayınca hareket artıyor.
Oh evet.
Ya bunun da amacı şu. Şimdi mesela kas çalışırken dumbbell'ı aldın eline, kastın. Bir 5'e kadar beklersin ya kasılsın diye. Burada da mantığımız şu. Sinir uyarıyor, kasıyor. Biraz bekliyor. Ondan sonra tempolu vuruşlara devam ediyor. Yani o güçlendirmek için.
Hem bu bileğimi de parmaklarımı güçlendiriyor.
Aynen. Hem oradaki kasları kuvvetlendirmek için aslında hem de sinir uyarımı yapmak için. Ya bizim bu yaptığımız, hani ben tutuyordum parmağını bas bas diyordum ya, aynı işlemi yapıyor aslında.
Anladım. Anladım. Bayağı güçlü hissediyorum yani.
Aynen. Rahatsız ediyorum peki?
Yok hayır.
Rahatsız ediyorsa bir tık azaltayım şeyi.
Aa, rahatsız etmiyor.
Uyku yaptı mı geçen gittiğinden sonra?
Uyuyorum hep. Uyanamıyorum sabahları.
Değil mi?
<laughs>
Zaten böyle bir yan etkisi var. Uyku yapar, mide bulantısı yapar. O da çok nadir.
Ha, mide bulantısı olmadı da.
Başta ufak tefek böyle germeler yapmıştık. Şimdi bunu en son, bu benim metodum. Herkes bunu uygulamaz. Ama ben elektroterapiden sonra biraz daha geliyorum ki. Şimdi biz burada kası kuvvetlendirdik. İlla burası biraz çekildi, kısaldı. Bir daha açıyorum, öyle gönderiyorum. Şu an videoyu biraz geri alsınlar. Elektroterapiden önce daha açıktı. Şu an biraz daha kapandı. Elektroterapinin etkisi. Ben onu açıyorum, öyle gönderiyorum.
<laughs>
Bir de şu an duyuların da tazelendi ya.
Şu an inanılmaz acı var. Şu an görseler <laughs>
Zaten kamera titremeye başlamıştı sağ olsun.
şu an hop. Ah! Şu an hopluyorum yani. <laughs> Oturduğum yerden ayağa kalkıyorum şu an.
Zaten bu açılabilecek son kademe. Çok az kaldı.
Şu an evet şu an
Bitmek üzere. Çevir parmağını.
aynen. Ya bunun faydasını görmeyen hani gelmez. Gördüğüm için bu acıya katlanıyorsun yani.
Aynen öyle.
Hani oradan evet çok acıyor ama bunun faydasını görmemiş olsam gelmezdim yani.
Ya ömür boyu bir sıkıntı yaşamaktansa işte bir 15 gün falan.
Aynen.
Mesela bir kanser hastasına deseler 15 gün çok ağrı çekeceksin ama bu illetten kurtulacaksın, der ki kolumu kesin ya. Aynı mantık. O acıyı çektikten sonra düzelecek, merak etme. <laughs> Bu günleri unutacaksın.
Geride kalacak. Ama parmağımda hep hatırlayacağım bugünü. Oraya dövme, tatu.
Elektrik böyle şey. Harry Potter'da var ya böyle.
<laughs>
<laughs>
Evet bak.
Tamam, bitti.
O çok hassas.
<laughs> Çok geçmiş olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Diğer seansa bekliyorum.
Sağ olun. Diğer seans daha mı acılı? Daha acısız.
Ya şöyle dediğim gibi her seans biraz daha acılı olacak. Çünkü sinirlerin iyileşmeye başlıyor. Hep daha fazlasını hissedeceksin. Yani normalde şu an mesela benim verdiğim acının belki 10 katını çekmen gerekiyor.
Ha,
Ama sinirler tam iyileşmediği için bunu çekmiyorsun. Ama 10. seansta gerçekten 10 katını hissedeceksin yani.
anladım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok geçmiş olsun.